Öncü ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Öncü ol İnsani Yardım Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'da yetimlerimize, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize aşevi programında bereket sofrasındayız. Soframızda rızıklanan kardeşlerimize merhume Solmaz Alankuş hayrına yemek ikramında bulundu hayırseverimiz. Ya Rabbi, yapılan hayır hürmetine, yetimlerimizin, talebelerimizin hürmetine, merhumeye rahmetin ile muamele eyle. Bu hayırdan kendisine haberdar eyle, günahlarına kefaret eyle, mekanını cennet eyle. Şimdi kardeşlerimize merhumenin ruhu için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arham mautana. Allahumma arham mautana. Ya Rabbi arhamar rahimin. Allahumma arham mautana. Ya Rabbi ya Afu ya Gafur. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin.